Mutluluk için. Mutsuzsun, biliyorum. İnkar boşuna. Kalbini yoruyorsun. Mutluluk için. Yasak aşk gitmiyordur belki hoşuna. Helali arıyorsun. Mutluluk için.
Beni yanından hiç ayırma. Gözlerin gözlerimde kalsın.
Hala güneş diyorsun. O çoktan battı.
Öyle doluyum
Sözde sahibin ise akşamdan yattı.
da inan sen bak.
Kalbimden kalben giden en güzel hattı her akşam soruyorsun.
İstersen ver günahlarını, razıyım al sevaplarımı.
Mutluluk için.
Koparma aşkın bağlarını.
Seni, seni çoktan beğendim. Mesajı attım. Gece gündüz açıktır. Kapanmaz hattım.
Tanımam senden başka, dünyada yoktur eşim.
Senden önce her türlü acıyı tattım.
Sanki yıllar öncesi seni görüp sevmişim.
Dostluk mu kuruyorsun?
Tanımam senden başka, dünyada yoktur eşim.
Mutluluk için.
Sanki yıllar öncesi seni görüp sevmişim. Anla artık halimden, şüphe etme sevgimden. Sensizlik bir uçurum, tut artık ellerimden, tut artık ellerimden.
Aşkta sınırım yoktur. Karşı koyamam. İki güzel söz ile gözün boyamam.
Halimden, şüphe etme sevgimden.
Yüreğim aşka açtır, asla doyamam.
Sensizlik bir uçurum, tut artık ellerimden, tut artık ellerimden.
Hayalle doyuyorsun. Hayalle doyuyorsun mutluluk için, mutluluk için.